Senin ağzına sıçayım be. Sen tüm hayallerimin amına koydun lan. Arkadaşlar merhaba. Weekend League'de ilk on maçımızda yedi bin aldık. Ama genelde sekize iki başlarım. Bu sefer kötü başladım. Hatta ilk beş maçta üç maç kaybettim falan filan. Saçma şeyler oldu. Kesi hakkında bir şey söylemek istiyorum. Kesi arkadaşlar dört yüz altmış yedi maç sonra ilk kez yedeğe çekiliyor. Onun için de ilginç bir an. Aa, bakalım göreceğiz ya. Ben Mascherano'nun da fena olmayacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl oynayacak. Mutsuz olana kadar Mascherano ile oynayacağım. Ya o kadar gelmiş. Deneyelim. Kanka kaleciyi kaydırmaya çalıştım da gitmedi ya. Ne var? Çıkayım amına koyayım ya. Tamam ya, çıkayım. Ne kadar zor bir hafta bu hafta ya. on bir win alacağım abi kesin yani. Mascherano s*** yaradığın yok. Kaybedeceksem de kesiyle kaybederim daha iyi. Haydi. dört sıfır oynayacak. dört sıfır kaybedecek kadar kötü oynamadım ben hiçbir maçı. Hadi. Alisson, Van Dijk, Lahm, Guimarães, Alo Ayran. Normal kart. Bravo be. on numara atak. Aferin beyler, haydi. Abi s*** ama ya. S*** yani direkt. Aferin ya. Ayağının ucuyla vurdu yani. Bravo Neymar. Kanka s*** ama ya. Tamam lan. Siz yardım etmiyorsanız ben sizi oynatırım. Koş. Aa, nasıl kaçırdın lan onu? Aynen kardeşim. Şu tarafa doğru. Şu tarafa. Kaydır biraz daha kaleciyi. Hay babacım. Hay Neymar'ım be. Aslanım benim ya. Messi. Uhu, Messi baba. Taklacı güvercin be. Bay bay. Kaldı iki maç. iki bin sonra tamamız. on dörde bakarız. Ulan on altı yapıyorduk. Bir zor hafta geldi. Nasıl sıçıyoruz bak işte. <laughs> Zor haftada takım direkt sıçtı. Ya ben hala Kesi Vasquez ikilisiyle oynuyorum kardeşim. Ya şu herif yüz yetmiş üç maç oynayacak. Ne yapıyor <laughs> yani? Niye oynuyor? Para yok. Oo.
Güzel güzel Brolin, aferin. Herkese tabi vermişler iyi hero'ları. Oh, herkesin keyfi yerinde. Bize ne veriyorlar? Crouch, Mascherano. Lan bir tane işe yarar adam ver be. Gol. Gol gol. Yedim çünkü yani. Orada trick shot'ı yedik yani. Aferin be. Güzel oynadım. Güzel oynadım. Kimse hakkımı yemez. Aferin lan. Sol ayağıyla güzel. Ne güzel bıraktı be. İşte. İşte. Olacağı belliydi. Fucking Neymar. Hop. Nereye? Hop nereye? Sen nereye? Arkandayım. <laughs> Neymar, Cito Junior, Dos Santos, des Gavira, des Pompazio, de Junior. Bravo beyler. Bravo. Çok iyi kadro be. O koyayım, o niye orada ya? Kadro ne kanka? Aferin be. Van Dijk'ı nasıl böyle şaşırttı? Lan. Vay a- ya. Kanka herif ne kadar iyi koştu araya ya. Yani jet gibi kaçtı ya. Göremedim adamı ya. Vur lan. Ba! Kli. Bam, göğüs kontrol pat. Bir çaktı amına koyayım oldu be. Oğlum ne oluyor? Kanka bu adam. <laughs> Oğlum olacak iş değil lan. Kanka defol git ya. Oğlum herif ne kadar hızlı ya. Ya tamam bu gole bir şey demiyorum da. Abi o iki iki gol ne ya? İmkanı yok yani. Savunamazsın onları.
Yok ya. Yani üstüne gelen topu da çık- çıkaramadı. Bitti oğlum maç direkt. Biz de oynayalım mı Mbappe ile? sekiz maç Mbappe'm var. Zaten alacağım amına koyayım. Geç ileri kardeşim. Ne basayım sana? Dead mı? Tabii. Geç abi sen oyna. Oynamıyor mu lan? Ha. Abi Mbappe'nin maçı boşa gitti. Ama neyse. Mbappe win'i aldı. <laughs> Abi çok iyi. Çok iyi ya. Penaltı. Hadi be. Oğlum var yetiş yetişirdi yani. Niye ben öyle bir şey yaptım ki? Bravo. Bravo be. Kanka herif çok iyi ya. Of ben de Mbappe istiyorum. Oğlum bu herife bir şekilde ulaşmam lazım ya. yedi yüz elli k coin'im var. I want him so badly. Deli dolu F C. Kardeşim kıyma bize ya. Oo. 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 Bu ne lan? Tamam ya. Bitmişiz oğlum. Cantona çok ilginç bir tercih olmuş bu arada bence. Kanka ama öyle top bırakılmaz ya. Ulan böyle hata mı olur? Yes be. Kusura bakma deli dolu. Ama bu gol bana lazım. Oğlum Lucas Vazquez be. Hadi oğlum ya. Kanka Van der Sar ne oynadı ya. sıfır nokta yedi mi? Ulan bin tane pozisyona girdim. Ya al işte kaçtı ya. Ya şarjım bitti ya. Aferin be. Oh be, boynum ağrıdı ya ekrana mal mal bakmaktan.
Oğlum bu kadar kötü gol yemeyin be. Bu kadar kötüsünü yemeyin be. Anladım. Abi ya berabere bitti ya. Kanka benim nasıl daha az gol oranım olabiliyor, ben bunu da anlamadım hala. Kanka yok anız. Oğlum çok abarttınız ya. Koş lan. Allah cezanı versin lan. Bunu nasıl kaçırdın? Senin bekleyeceğim amına koyayım ya. Van der Sar yemedi kanka yani. Ne yapayım? Atamadım herife. İzlemiyorum artık kadroları, umurumda değil gerçekten. Çok kötü gol. Çok kötü gol. Bok gibi gol yani. Ah. Kanka ben aptal mıyım? Herifin <laughs> kaleciyi açtın göre. Neyse tamam, bir dahakine vuracağım direkt. Kanka ayağına dolandı soktumun topu Mendy'nin ya. Aferin be. At lan amına koyayım be. Abi a ya. Lan ne biçim defans yapıyorsunuz ya? Hadi ya. Senin ağzına sıçayım be. Sen tüm hayallerimin amına koydun lan.
Kanka sal ya. Ne diyeyim abi ya, bu neydi kanka? İki maç üst üste gerçekten maçı hiç hak etmeyen iki adama karşı kaybettim. Kardeşim benim, gel sana maç vereyim. Hayırlı uğurlu olsun. Sokayım yani, diyecek hiçbir şeyim yok. Çok sinir oldum sadece. Vay amına koyayım, ne kadar iyi bir paket. Bu ne kanka, küfür etseydin. Ne kadar kötü bir paket ya. Allah arkadaşlar çok sinir oldum ya. O maç, iki maçta o kadar benim hakkımdı ki. Vermiyor kanka, gole atamıyorsun yani. İstemediği sürece olmuyor. Burada sonra sana Kobel falan veriyor amına koyayım. Ultimate paket sözde. Verdiği pakete bak ya. Bu ne kanka, bu ne, ne alaka ya? Niye Müller veriyorsun? Bir sik vermedin zaten. Sinirimizi bozmuyoruz daha fazla. Bu video bu kadardı. Bu hafta bana katıldığınız için teşekkür ederim. İstediğimiz skoru alamadık. Ama yani yapabileceğim de bir şey yok. Bu kadar oluyor. Görüşürüz.